Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizinle beraber arkadaşlar Parkur Almas diye bir şey, map oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Eray gerizekalısı öksürüyor mal gibi.
Bilerek öksürmüyorum.
Hemen parkura başlayalım. Aa!
Öyle.
Eraycığım.
Aha gidiyor.
Arkadaşlar. Babam Eray atla. Buradan atlayacak.
Aa, tam fake mi yaptın?
Evet. Ya bir dur dur. Ana.
Hastayım, hastayım.
Atlayın diye. Bilerek öksürüyor.
Bilerek öksürüyorum.
Evet. Bak Eray buradan buradan.
Ne? Ben bir şey ben ya. Sana şey yapıyorum.
Gel göstereceğim. Gel lan. Ha ha. Şimdi bir saat durumuz arkadaşlar. Gel. Gel. Bak şuraya geleceksin. Şu ağacın dibine gelip burada hızlı basma tuşuna basıp koşacaksın.
Ya bu ne? Çık. Of ya, çık.
Arkadaş. Sen de.
Ya ben şu rolünü yapamıyorum ya. Yavaş yavaş değil mi?
Evet. Ama ben yapabiliyorum çünkü ben proyum. Ben bir proyum. Ben bir. Oradan atlamayacağım. Ha. Oradan hızlı koşa bak, zıpla.
Ya düşüyordum, düşüyordum.
Hayır. Eray yanına.
Ne kadar proyum be.
Öyle mi? Ne haber?
Vuracağım sana.
Vururum. Tamam. Dur dur. Buraya point çekiyorum. Bir dakika. Doğma noktası ayarla. Tamamdır. Atladım. Ben bir proyum. Ben pro.
Ben. Yes yes.
Arkadaşlar çekmiştim. Ondan ben bunu almıştım. O yüzden şimdi Eray şu yukarı çıkacağız, gel.
Yes be. Çıkarım ben.
Ne oldu? Gel beni takip et. Böyle Allah. Eray burada dikkat et. Burada dikkat et. Vallahi yere düşersin. Böyle yere düşersin gibi. İyi oldu ama. Allah belanı, buraya bir şey koymuş. Arkadaşlar ben kendi böyle yaptım yol.
Neredesin sen? Neredesin sen?
Oğlum gelsene ileri. Arkana gibi bakarsan. Nereye gittin sen?
Ben buradayım. Şuraya yaptığım bile.
Salak mısın? Tamam bak şuradan git. Bak ben seni görüyorum.
Aa, şurada bir şeye git.
Evet. Gel. Vallahi.
Baba her türlü proyum. Her yerde proyum.
Oldu. Gidiyor sandım ha.
Çünkü ben pro. Ben pro. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Benim odaya birisi geldi arkadaşlar. Tamam.
Gel lan.
Eray dur. Dur. Aa biz buraya spawn point bekle. Lan. Ben hareket edemiyorum.
Ne?
Basamıyorum şimdi.
Hoppa.
Ben niye?
Burada bir şey var. Allah hayır. Tülak.
Oraya girme. O eve mi girdin?
Evet.
Eve girme. Evde evin şey yapmışlar. Adamlar görünmez blok koymuş, çıkamıyorsun. Hemen.
Yes, geldim buraya. Oo, adam ya. Bak kolay.
Eray ne yapıyorsun? Beklesene azıcık ya. Hiç beklemiyorum.
Ben buraya gireyim.
Dur dur bekle, geliyorum.
Buraya gireyim.
Ya ya bekle azıcık. Eray biraz sesli konuşuyorsun gelmiyor.
Buraya da yaparım.
Ben niye bu bu? Videodan önce çok hepsini teker teker geçiyordum.
Ben de ilk başta yanıyordum.
Çok yedim.
Oh, lan.
Yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
Yanıyor.
Yanıyorsun Fuat. Geçtik. Eray bitir. Eray.
Çok zor. Ya.
Ne haber? Aldın mı birader? Arkadaşlar biz hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Üçüncü geldiyiz arkadaşlar. Hemen açalım kapımızı. Şuradan gelelim.
Neden ben de?
Eray oradan atlasın. Abi kaçırdım.
Aa, ben de.
Eray'cim yalnız biz ikinci levelin orada da üçüncü levelin oraya spawn point giremiyorum.
Aynen ha.
Giremiyorum, kapıdan giremiyorum ha. Şuraya ben bir spawn point çekeyim. Arkadaşlar yanlışlıkla Mobize'ye giriyorum.
Abi dur.
Ha.
Biz buraya.
Orası.
Burada miyiz?
Aa, aynen oradan aynen.
Ben yavlavda diyorum. Ha ben söyleyeyim. Ya da sen beni bul.
Aynen. Bu Hele ben sana TP olayım.
Hadi.
2 3.
Uuu, tamam gel tepe.
Dur lan ben atlayacağım lan, bekle. Hem de boostsuz aldın mı?
Oha.
Gel buraya, gel buraya. Bu
Al gel gel TP.
Dur bekle, ben sana buz atacağım. <laughs> Buz yapayım.
Yok lan burada.
Atlanır atlanır. Atladım.
Point yap.
Atladım.
Bak ben de.
Ben bir koyayım. Lan tamam lan sen oğlum bunu. Yeter. Dalıyorum.